Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Bay Tavşan. Bugünkü bölümümüzde sizlere Bay Tavşan'ın en yakın arkadaşı maymunu tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. Ormanlar diyarında her zaman neşe ve eğlence dolu biri vardır. Bay Tavşan'ın en iyi dostu maymun. Maymun, kıvrak zekası ve enerjik yapısıyla tanınır. Ağaç dallarından ustalıkla sallanır, yükseklerden atlar ve her zaman yeni bir macera peşindedir. Bugün maymun, dostlarımızın eğlence dolu anlarına şahitlik edeceğiz. Şunlardaki eğlence dolu ve sevimli hallere bakar mısınız? Bunlar benim en yakın arkadaşlarımdan birkaçı. Bay Tavşan ve maymunun dostluğu, eğlence dolu anları ve birlikte yaşadıkları maceralar bize dostluğun ve beraberliğin ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Onların hikayeleri her zaman kalplerimizde bir yer bulacak. İşte maymun dostlarımın güzel anıları. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.